Merhaba dostlar. Bugün Beşkonak'ın kuzeyinde Kesme Boğazı mevkisindeyiz. Yukarı kuzeye doğru Kuzukulağı Yaylası'na doğru çıkacağız. 4 kişiyiz. Bizim işsizler ekibi yine burada. Haritada işaretliyorum nerede olduğumuzu. Yaklaşık 100 kilometre asfalttan geldik. Taşağıl sapağından sonra bir 75-80 geldik. Şurada hemen 500 metre geride haritada işaretlediğim yerde toprak yola girdik. Bundan sonra yavaş yavaş orman, dağ ve yayla yollarından kuzeye doğru Dumanlı Dağı şu tarafta kaldı. Dedegöl Dağı'na doğru ilerlemeye devam edeceğiz.
Bize kızıyor biliyor musun?
Gel gel sen gel.
Sen hele bir gel.
Ya sen ne biçim insansın?
Biliyor musunuz? Biz Meli abiyle bir çıktık da.
Oğlum gel. Ön bacaklar falan güzel.
Aleykümselam.
Gezelim dedik.
İyi ya.
Kuzukulağı'na çıkıyoruz.
Kuzukulağı Yaylası.
Aha.
Karşıdan gitseniz daha iyiydi.
Topraktan gideceğiz.
Biliyor musunuz burayı?
Var, navigasyon var.
Siz şeye çıktınız o zaman, Beyşehir'e. Beyşehir.
Yok, Kuzukulağı, Melikler. Oradan Yenişarbademli.
Kuzukulağı'na taşlı yoldan bir çıkış var. Kumlu yoldan da iniş var, tamam mı? Kumlu yoldan çıkmak mı mantıklı? Hani Gözümüz görmesin diye yani.
Buradan çıkmak mantıklı.
Şu dönemeci geçince solda karşımızda Dedegöl Dağı'nı göreceğiz. Evet, şurada 2997 metre zirve yüksekliğiyle bu bölgenin en yüksek dağ zirvelerinden biri. Yol gevşekmiş, uyarı geldi interkomdan. Böyle bir dağ yolu seçtik. Wikiloc haritası üzerinden Şafak rotamızı çizdi, en önde gidiyor. Karşıdaki dağın sol yani batı yamacındaki Kuzukulağı Yaylası'na varacağız. Rakım 1700 civarı olacak. Orada biraz yayla havası alacağız. Daha sonra daha kuzeye Melikler Yaylası'na doğru devam edeceğiz.
Bizim bu ekip 1,5 yıldır hemen hemen fırsat buldukça tahmini ortalama ayda bir bir araya geliyoruz. Bazen keşif, bazen ekipten birinin bildiği bir güzel rotayı böyle geçerek güzel anılar biriktirmeye çalışıyoruz. Evet, biraz kaydık. Normal. Orayı nazikçe çıkalım. Hop hop hop. Ne oldu? Traction'ı mı kapatmadın? Traction'ı mı kapatmadın? Çok güzel, çok güzel. <laughs> Evet, evet. Süper. Evet, biraz dikkatli olmamız lazım. Hem dar hem sağ taraf uçurum. Şafak solundan geçeceğim. <laughs> Korkma, hepimiz öleceğiz. <laughs> Bugün ölmeyelim diyorsun. <laughs> Evet, burada keskin bir dönüş var. Dikkat edin. Oo, orası dikmiş. Dik bir çıkış var Şafak. Dikkat edin. Dik çıkışın sağı tehlikeli. Sağa dikkat edin. Geldiler. Çok güzel. Allah Allah. Çalışmak istemedi. Yok.
Bu yol hiç kullanılmamış ya. İnşallah ileride sıkıntı yoktur. <laughs> Burada dikkat edin. Sola dönüşte dikkat. Orada bir küçük derecik var.
Ulan kendi elimle çizdiğim rotaya bak.
Ne güzel işte.
Neresi güzel abi ya.
Beklenen buydu. <laughs> Pişmanlık yok. Pişmanlık bize göre değil.
Pişmanlık yapamam.
Devam et. <laughs> <laughs> Niye silsinler abi? Ya işte orman yolu bu. Yani yangına müdahale yolları vesaire. Sola keskin dönüş var, dikkat. Oo, harikaymış burası ya. Evet. Çok güzel bir yolmuş ama. Yani bilmeden güzel bir rotayı seçmişsin. Bu arada çok güzel kekik koktu. <laughs> Tamam. Oh. Bizim Hökez tırmanışına benziyor. Eynif'ten Ormana'ya çıkan.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Tel var, kafesli bir yer. Keskin dönüş var, dikkat et. Sola. Burada sağda yarık var, dikkat edin. Hoppa, burada iki tane adam var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nereden nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Kuzukulağı.
Öyle mi? Akşam biz de oradaydık.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de geziyoruz bana.
Hayırdır bu ne böyle ya?
Ha?
Bu her
Biz Manavgat'tan geliyoruz, Manavgat.
Bana bak.
Manavgat'tan.
Aynen.
Şeyden mi geldiniz?
Bu yol nereye çıkıyor bu yol?
Güldal'dan mı geldiniz?
Aynen.
Bozuk mu yol?
Bozuk.
Böyle araba geçer mi?
Dikkatli geçmesi lazım.
Ya biz geçen sene orada iki tane lastik yardık ya. O yolda.
Yolun çok dar olduğu yerler var ama dikkatli olmanız lazım. Şafak sol mu sağ mı?
Kaya arkalamam lazım. Adventure 2. Bu işin garantiye alınması.
Kayaya dikkat et bak, yosunlanmış olabilir ha. Aynen öyle zaten.
Yok abi ya, normal değil. İşte zaten geldik.
Nereden?
İlerisi.
Şurası mı?
Acaba yukarıdan mı gitsek?
Hadi gidiyoruz. Rezene.
Kuzukulağı Yaylası'ndan merhaba. Arkadaşlarım aşağıda kaldı. Şimdi onların yanına geri döneceğim. Burası yaklaşık 1800 rakımlı bir dağ yamacı. Dede Göl Dağı'nın zirvesi 2997 metre. Bu batı yamacında şimdiye kadar dağcılık faaliyetlerinde de kullanılan 7 adet tırmanış parkuru var. Teknik profesyonel kaya tırmanışı parkurları bunlar. Sanırım şu yarıkların her biri veya buna benzer rotalar var. Aşağıdaki bir panoda açıklaması yapılmış. Evet, şimdi Kuzukulağı Yaylası'ndan çıktık. Burada yaklaşık 2 saat vakit geçirdik. Daha önce söylediğim gibi burada konaklamayı planlıyorduk ama ekipten arkadaşların pazartesi günü işi olduğu için bugün pazar konaklamamayı, günübirlik bir tur yapmayı tercih ettik.
Evet, Dedegöl Dağı'nın kuzey yamacındayız. Yaklaşık 3 saat önce dağın batı yamacındaydık. Kuzukulağı Yaylası'ndaydık. Şimdi Melikler Yaylası'na geldik. Evet, Kızıldağ Milli Parkı sınırları içine giriyor bu yayla.
Diyor. 5.30'dan önce boşaltın dedi. Yasakmış.
Eyvallah, sağ ol.
Araç burada şu anda gelir. Ceza yazacağını söyledi.
Saat kaç oldu?
5.30.
Şu an 5.30 mu?
Evet. Şu arkaya dolandı alt yola. Şimdi gelecek.
Evet, milli parkların içinde konaklamak, durmak yasak. Sadece geçmek serbest. Jandarma da tabii görevini yapıyor.
Hayır babacığım, hemen gidiyoruz.
Biz de bir su içeceğiz. Daha sonra devam edeceğiz. Ne gözlem noktası?
Mağaranın Yıldız gözlemleri.
Yıldız gözlem noktası. Yıldız.
Ha, burası değil mi?
Evet.
Bunun sebebi de şey herhalde, çok karanlık oluyor etraf.
Hayır şey de enteresan.
Bir de yüksek.
Ben Türkiye'nin en karanlık noktası diye biliyorum da.
Evet.
Evet.
Bir de rakımdan dolayı atmosfer ince, toz ve partikül olmadığı için daha temiz oluyor.
YouTube'a Melikler Yaylası diye yazarsanız çok çıkıyor.
Evet, evet.
Tabii çok meşhur bir yer burası canım.
YouTube'da var. Meşhur.
Evet.
Sizin grubun adı ne?
İşsizler.
İşsizler.
Evet.
Ben de motor aldım da bu kadar büyük değil. Dio aldım yani. Ufak yani.
Yavaş yavaş büyütürsün. <laughs>
Burası nereye bağlı?
Yenişehir Bademli.
Yenişehir.
Isparta.
Isparta'ya bağlı.
Evet.
Aşağı indin mi Beyşehir Gölü. Şu ilerisi.
Kızıldağ Milli Parkı diye geçiyor burası.
Evet.
Melikler Yaylası'na veda ediyoruz şu anda. Aşağı doğru iniyoruz. Yenişarbademli, Pınargözü Mağarası tarafı.
Emmim selamünaleyküm. Ne haber abi, iyi misin?
Aleykümselam. Yeni uyandım. İyiyim, teşekkür ederim.
Abi kapat gidik ya.
Akıllı var mı ki sana?
Bana var sorma.